Selamlar arkadaşlar. Bugün Nascolor'da yarın gelecek bir tane şey bir tane saç gibi bir şey mi anlamadım ama bu yarın bir şey gelecek yarın, gördüğünüz gibi. Yarın gelecek bu. İşte yarın almayı unutmayın. Ve size bir tane kod göstereceğim. 30K like kalmış. 18K like yazdığımızda olmadı. Doğru. Kafam karıştı. Yazın ve yaptığınızda kodu ben kullandığım için ben de işe yaramadı ama sizde işe yarayacaktır. Bin parayla da buradaki yerden böyle saç alın ve bunlardan alın almadıysanız. Hadi hoşçakalın. Bye bye.